Olası bir erken seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş mı?
Eskilerle devam etsek daha iyi olacak. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çok iyi işler yaptı. Şimdi bunu açıkça doğruyu söylemek lazım. Bazıları şimdi nankörlük yapıyorlar, adama taş atıyorlar Sayın Cumhurbaşkanımıza. Onlar sonraki kuşaklar, sonraki kuşak çekici. Sonraki kuşaklar artık geldikleri zaman kendilerine sıra gereğini yapsınlar. Cumhurbaşkanı olmaya çalışsınlar. Zaten başbakanlık sistemi kaldırıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kim ne der desin, çok iyi işler yaptı. Askeri alanda, makineleşmede, bu jet uçaklarının yapımında sağ olsun annesine babasına Allah rahmet diliyorum. Çok büyük işler yaptı. Gene bu adamın, bu insanın Cumhurbaşkanımızın gelmesi istiyorum ben.
Evet, yine Erdoğan diyoruz.
Şu an e, Doğu'yu da Güneydoğu'yu da büyük bir gayretle bu insan, bu Cumhurbaşkanımız düzeltme çabası içinde ve bunu da başaracak ve başarmıştır. Ya düzeltecek.
Sağ ol abi.
Tamam, teşekkür ederim.